İkinci nükteli işaret. Resul-i Ekrem aleyhissalâtü vesselam iddia-yı nübüvvet etmiş. Kur'an-ı Azîmüşşan gibi bir fermanı göstermiş ve ehl-i tahkikin yanında bine kadar mu'cizat-ı bâhireyi göstermiştir. O mucizat, heyet-i mecmuasıyla dava-yı nübüvvetin vuku'u kadar vücutları kat'idir. Kur'an-ı Hakîm'in çok yerlerinde en muannit kafirlerden naklettiği sihir isnad etmeleri gösteriyor ki, o muannit kafirlerdeki mucizatın vücutlarını ve vukularını inkar edemiyorlar. Yalnız kendilerini aldatmak veya etbalarını kandırmak için haşa sihir demişler. Evet, mucizat-ı Ahmediye'nin aleyhissalâtü vesselam 100 tevatür kuvvetinde bir katiyeti vardır. Mucize ise Halık-ı kainat tarafından onun davasına bir tasdiktir. Sadakte hükmüne geçer. Nasıl ki sen bir padişahın meclisinde ve daire-i nazarında desen ki, padişah beni filan işe memur etmiş. Senden o davaya bir delil istenilse, padişah evet dese nasıl seni tasdik eder? Öyle de adetini ve vaziyetini senin iltimasınla değiştirirse, evet sözünden daha kati, daha sağlam senin davanı tasdik eder. Öyle de Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam dava etmiş ki, ben şu kainat Halık'ının mebusuyum. Delilim de şudur ki, müstemir adetini benim dua ve iltimasımla değiştirecek. İşte parmaklarıma bakınız, 5 musluklu bir çeşme gibi akıttırıyor. Kamera bakınız, bir parmağımın işaretiyle iki parça ediyor. Şu ağaca bakınız, beni tasdik için yanıma geliyor, şehadet ediyor. Şu bir parça taama bakınız, 2-3 adama ancak kafi geldiği halde, işte 200-300 adamı tok ediyor. Ve hakeza yüzer mucizatı böyle göstermiştir. Şimdi şu zatın delail-i sıdkı ve berahin-i nübüvveti yalnız mucizatına münhasır değildir. Belki ehli dikkat için hemen umum harekatı ve efali, ahval ve akvali, ahlak ve etvarı, siret ve sureti, sıdkını ve ciddiyetini ispat eder. Hatta meşhur ulema-i Beni İsrailiye'den Abdullah İbni Selam gibi pek çok zatlar, yalnız o Zat-ı Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'ın simasını görmekle, şu simada yalan yok, şu yüzde hile olamaz diyerek imana gelmişler. Çendan muhakkikin ulema, delail-i nübüvveti ve mucizatı 1000 kadar demişler. Fakat binler, belki yüz binler delail-i nübüvvet vardır. Ve yüz binler yol ile yüz binler muhtelif fikirli adamlar o zatın nübüvvetini tasdik etmişler. Yalnız Kur'an-ı Hakîm'de 40 veçhe icazdan başka nübüvvet-i Ahmediye'nin aleyhissalatü vesselam 1000 bürhanını gösteriyor.
Hem madem nev-i beşerde nübüvvet vardır ve yüz binler zat nübüvvet dava edip mucize gösterenler gelip geçmişler, elbette umumun fevkinde bir katiyet ile nübüvvet Ahmedi aleyhissalâtü vesselam sabittir. Çünkü İsa aleyhisselam ve Musa aleyhisselam gibi umum resullere nebi dedirten ve risaletlerine medar olan delail ve evsaf ve vaziyetler ve ümmetlerine karşı muameleler Resul-i Ekrem aleyhissalâtü vesselam'da daha ekmel, daha cami bir surette mevcuttur. Madem hükmü nübüvvetin illeti ve sebebi Zat-ı Ahmedi'de aleyhissalâtü vesselam daha mükemmel mevcuttur, elbette hükmü nübüvvet, umum enbiyadan daha vazıh bir katiyet ile ona sabittir.